Dostlarım üç gün sonra sonuçlanacak üç yüz T L ödüllü bir çekilişimiz var. Mutlaka katılmayı unutmayın. Şu an ekranda ödülleri görüyorsunuz zaten. Şimdi videoya devam edelim. Evet sevgili dostlarım, çok beklenen Among Us'ın yeni haritası sonunda bir video ile duyuruldu. Airship haritası geliyormuş. Hepinize merhaba dostlarım. Şimdi sizlerle hep beraber bu paylaşılan videoyu izleyeceğiz ve yorumlayacağız. Bakalım yeni haritamız neymiş, ne zaman geliyormuş. Dostlarım videoya geçmeden önce minik bir duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalımızı izleyen her yüz kişiden sadece iki tanesi abone oluyor. Dilerseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarak kaliteli içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Hemen videomuzu başlatalım. Zaten sizin önünüzde muhtemelen başlamıştır. Evet. Bir uzay gemisi yükseliyor bulutların arasından. Üzerinde Toppat yazıyor. Ne oldu konusunda fikrim yok. Evet. Devam edelim. Umarım güzel bir şeyler gelir. Biraz farklılık güzel olabilir artık oyun için.
Welcome, recruit.
Okey.
Get yourself acquainted with the layout of the Toppat airship.
Tamam.
Enough slacking. Go do your task.
İlginç bir görev var burada. İlk defa görüyorum. Bir tane daha hiç görmediğim görev.
You may need to take a ladder to get to certain areas, or maybe just take a nice shortcut.
Bir merdivenden aşağı indi. İlginç bir... Aa.
Quit grouping up.
Bunu okumuştum.
Choose a room to start in after a meeting.
Bunu söyleyeceğim birazdan size. İzleyelim bir. Sabotaj başlatıldı.
Someone keeps trying to sabotage us.
Ne olduğunu anlamadım bir sabotaj.
Stop their plan.
Karşıya geçemedi bakın.
Keep your eyes peeled. We definitely sabotage us.
Orayı biraz geri alalım isterseniz.
Stop their plan.
Bakın sabotaj başlamasına rağmen karşı tarafa geçemedi.
Sabotage us. Stop their plan.
Platform o tarafta olmadığı için herhalde platformu önce çağırması ya da bir şekilde o tarafa getirmesi gerekiyor.
We have an imposter here.
Evet, The Airship iki bin yirminin ilk aylarında, erken iki bin yirmide daha doğrusu geleceği yazıyor. E bakalım nasıl olacak? Şimdi ben kısaca bir yorumlamak istiyorum dostlarım. Biliyorsunuz ki bir merdiven gördük.
Get to certain areas.
Bu merdivenle aşağı inip yukarı çıkabiliyoruz.
Or maybe just take a nice shortcut.
E sanırsam ki iki katlı bir harita yapmışlar bizim için, sağ olsunlar. E, nasıl bir oynanış sisteminde gelecek tabii ki bunu anlamak güç şimdiden. Ama ben umutluyum açıkçası. Ayrıca e, o gördüğünüz üç tane seçenek vardı biliyorsunuz ki üç tane görüntü gel şu an ekranda zaten videosunda da e, orada sanıyorum ki başlangıç noktamızı seçebileceğiz dostlarım.
Quit grouping up. Choose a room to start in after a meeting. Quit grouping up. Choose a room to start in after a meeting. Quit grouping up. Choose a room to start in after a meeting.
üç tane seçeneğimiz var bu başlangıç noktası için.
Quit grouping up.
Motor odası, kayıtlar ve ana orta bölüm, ana salon.
Choose a room to start in after a meeting. Quit grouping up. Choose a room to start in after a meeting.
Üçünden birinde başlayabiliyoruz. Yani başlayacağımız odayı seçmek biraz güzel.
Quit grouping up.
Fakat şöyle bir sıkıntı var.
Choose a room to start in after a meeting.
Eğer harita büyükse başlayacağımız odayı seçmek e, bayağı zorlaştıracaktır işleri, çünkü insanların nereden başlayıp nereye gittiğini bilemeyeceksiniz.
Welcome, recruit. Get yourself acquainted with the layout of the top. Enough slacking. Go do your task.
Tabii ki bu konuda yalan söylemek zor olacaktır. Ama yine de ben imposterların işine yarayacağını düşünüyorum.
You may need to take a ladder to get to certain areas, or maybe just take a nice shortcut.
Umuyorum ki kişi sayısını on beşe çekerler ve biz de artık üç imposterlı oyunlar oynayabiliriz.
Quit grouping up. Choose a room to start in after a meeting.
Çünkü yani iki imposter olmak için çok kalabalık olmak gerekiyordu.
Someone keeps trying to sabotage us.
O yüzden maksimum oyuncu sayısını eğer on beşe çekerlerse en azından üç imposterlı böyle temiz oyunlar oynayabiliriz.
Stop their plan. He drives pew.
Tabii ki büyük bir harita lazım.
We definitely have an imposter here.
Tabii ki bunun da devasa, yani en büyük harita olduğunu söylemişlerdi daha önceden. Şimdiden buna hazırlanmamızı istiyorlar ve bu harita tabii ki ücretsiz bir şekilde oyunda olacak dostlarım. Tamamıyla yeni görevler, başlangıç odasını bizim seçebileceğimiz bir deneyim, merdivenler ve daha fazlası iki bin yirmi birin başlarında bizlerle olacakmış. Bütün bunlar yaşanırken hepinize beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Enough slacking. Go do your task.
Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın. Katıl destekçilerimden olan Serkan Tarhan, Burak Kuşçu, Burak, Selim Uysal ve Vergi'ye buradan çok teşekkür ediyorum.
You may need to take a ladder to get to certain areas, or maybe just take a nice shortcut. Quit grouping up.
Eğer videoyu beğendiyseniz şu anda ekranın sağ tarafında çıkan butonlardan diğer videolarıma gidebilir ve sol tarafında çıkan butondan da henüz değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz.
Choose a room to start in after a meeting. Someone keeps trying to sabotage us. Stop their plan.